Bu resim üzerinde çalışıyordum ve şu an ne yaptığıma dair biraz sizinle laflayayım istedim. Merhaba, ismim Süleyman Dereköy ve fotoğrafçıyım. Kanalıma hoş geldiniz. Fotoğrafla, fotoğraf işleme ile ve bunların eğitimleriyle ilgiliyseniz lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Çok yakında birçok materyal yayımlamaya başlayacağım. Bu İzmir'deki meşhur Folkart Kulesi'nin fotoğrafı. Ve ben bunu siyah beyaz fine art dediğimiz mimari fotoğraf haline getirmek istiyorum. Şu an ne yaptığımı göstermeden önce orijinal RAW formattaki dosyayı göstereyim. Yani bunu. Gördüğünüz gibi fine art fotoğraf olmaktan gayet uzak. Düzeltilecek birçok sorunu var. Ancak bu düzeltmelerden sonra fine art mimari fotoğrafçılığı dediğimiz şekilde stilize edilmesi gerekiyor. Mesela burada görünen lamba, bu yapraklar, diğer kulenin yan tarafı, bunların hepsinin yok edilmesi gerekiyor. Ve camlardaki yansımaların, çerçevelerdeki bu parlamaların da hepsinin düzeltilmesi lazım. Fotoğrafı çektiğim zaman uzun pozlama yapmayı düşünmemiştim. Uzun pozlama beni camları temizleme zahmetinden belki kurtarabilirdi. Ama tabii elimde ve üzerinde çalışmak zorunda olduğum resim neticede bu. Buradakiler de düzeltilmesi lazım gelen başka sorunlar. Şimdiye kadar ne yaptığıma gelirsek, şu an bu camları düzeltiyorum. Nasıl yaptığıma bir göz atalım. Çerçeveleri düzeltmek için basitçe buralardan renk örnekleyip gerekli yerleri fırçalıyorum. Bunun için daha önceden hazırladığım seçim vektörleri vardı ki son derece bezdirici bir iş. İstediğim vektör yoluna gelerek basitçe Ctrl artı tıklıyorum ve bir seçim yapılmış oluyor. Daha sonra bu karıncaları gizleyelim. Fırçayı alıyorum. Katmanı da seçelim. Basitçe rengi örnekleyip sakince lüzumlu yerleri fırçalayalım. Kullandığım fırçanın opaklığı ve akışı düşük ayarda ve bunlar kalem basıncı ile kontrol ediliyor. Evet, grafik tablet kullanıyorum ve bu tip işler için bir nevi olmazsa olmaz.
Gördüğünüz gibi sorunlu yerlerden geçerek düzeltiyorum. Bu şekilde sadece bir fikir versin diye gösteriyorum. Belki daha sonra fotoğraf tamamlandığında tamamını nasıl işlediğime dair bir video hazırlayabilirim. Tabii eğer isterseniz. Evet. Benzer şekilde pencereleri de düzeltmek için pencereleri seçip klon aracını veya rötuş fırçasını kullanarak bu sorunlu kısımlara yama yapacağım. Şimdi bu pencereleri seçelim. Bunun için pencere alanının tamamını, ki daha önceden vektörler hazırdı, seçip bu seçimden çerçeveleri çıkaracağım. Bunun için Ctrl artı tıklama ile pencereleri seçiyorum ve Ctrl Alt artı tıklamayla çerçeveleri seçimden çıkarıyorum. Şu anda resimde seçili olan kısım ya da unsur sadece bu pencereler. Karıncalardan da gördüğümüz üzere. Seçimi gizleyelim. Klon aracını alıp bir bölgeden örnekleyip hizalayıp basitçe yamayalım. Fırçayı büyütelim. Cilala, parlat. Elbette birçok ince ayar ve rafine etmek gerekecek. Fakat bu resimde şu an bu aşamadayım. Önce, sonra, önce, sonra ve bu önce, bu sonra. Önce, sonra. Videoyu beğendiyseniz yahut sorularınız varsa lütfen aşağıya yorum yapmaktan çekinmeyin. Beğenip abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü daha birçok video yayınlayacağım.
Fotoğraf portföyümü görebileceğiniz kişisel web sitem reflections.digital, fotoğraf eğitim sitem de photophily.com. Açıklamaya linklerini koyarım. Özel içerik ve materyaller için haber bültenime abone olun. Teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.